And so it was all left up to these last thousand or so, whom we call the beautiful ones, because not engaging in any stressful activity and only paying attention to themselves, they groomed themselves well so they looked very fine specimens. But everything we think that's human disappeared.
Tüm ihtiyaçlarınızın karşılandığı bir yer hayal edin. Yiyeceğiniz, suyunuz sınırsız. Eviniz var ve hayatta kalmak için asla mücadele etmek zorunda değilsiniz. Cennet gibi bir ortam burası. Genetik olarak en sağlıklı bireylerden oluşan, hastalık riski oldukça az olan komşulara sahipsiniz. Fırtına yok, deprem yok, düşmanınız yok. Hava hep güzel, sıcaklık hep ideal seviyede. Hayali güzel. Ama bu şartları imkansız güzel yerde, üzülerek söylüyorum, sonunuz hiç tahmin ettiğiniz gibi olmayacak. Deneye geçmeden önce eğer severseniz videoyu beğenmeyi ve değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Evren 25, Universe 25 fare deneyi olarak bilinen ve hayvan davranışları araştırmacısı John Calhoun tarafından gerçekleştirilen meşhur deney işte bu mükemmel koşullar altında yapılmıştı. Kazanın belanın olmadığı cennetimsi konfor ortamında sürekli çoğalan fare topluluğunun cennet ortamından yok oluşa dönen hikayesi. Calhoun öyle demese de sanki bizim topluluğumuza da ışık tutuyordu biraz. John B. Calhoun, nüfus yoğunluğu ve davranış üzerindeki etkileri üzerine yaptığı çalışmalarla tanınan Amerikalı bir etolog ve davranış araştırmacısıydı. Kemirgenler üzerindeki deneysel araştırmalarına 1947 yılında Rockville, Maryland'deki bir ahırda kapalı bir grup Norveç sıçanı üzerinde çalışarak başladı. 1950'lerde bu çalışmalarına devam eden Calhoun, daha fazla kemirgen grubunun sterilize edilmiş, tehditlerden arındırılmış bir ortamda nasıl davranacaklarını incelemek için daha karmaşık düzenler kurdu. Zaten Evren 25 deneyinin 25'i dümdüz 24 denemeden sonra yapılan 25. deneme, yani kurulan 25. evren manasındaydı. Velhasıl sıra nihayet 25. deneye ve onun çarpıcı sonuçlarına gelmişti. Evren 25, 4 kafes, 250 yaşam bölmesi ve sınırsız yiyecek ile su kaynaklarına giden 16 tünelden oluşan yaklaşık 2,7 metrelik korunaklı bir ortama sahipti. Bu hacme balık istifi dizildiğinde 5-6 bin adet fare rahatlıkla sığabilirdi. Vebadan arındırılmış ve avlanmaya, yani çabaya gerek olmayan bir ortamda ve sınırsız tüketim malzemesi tedariğiyle fareler bildiğiniz bir ütopyadaydı. Deneye 4 dişi, 4 erkek olacak şekilde toplam 8 sağlıklı fareyle başlandı. Ortam sıcaklığı fareler için ideal kabul edilen 20 dereceye sabitlenmişti. Calhoun gelecekte yaşanacak bu süreçlere birer isim de vermişti ki çaba dönemi olarak adlandırdığı ilk 104 gün boyunca fareler yeni çevrelerine uyum sağlamışlar, Bölgelerini işaretleyip hiçbir çaba gerektirmeyen hazır yuvalarına yerleşmişlerdi. İşte böyle bir ortamda yemek arama, su bulma, tehlikeden kaçma gibi dertler olmayınca geriye yapılacak tek bir şey kalıyordu ki o da üremekti. Normal seyreden 100 küsür günü nüfusun her 55-60 günde bir ikiye katlandığı sömürü dönemi izlemişti. 315. güne gelindiğinde müthiş rahatlığın olduğu 25. evrende nüfus yaklaşık 80 kat artarak 620'ye çıkmıştı. İşte girişte bahsettiğim sözde güzel ve çabasız hayalin sonuçları kendini burada göstermeye başlayacaktı. Ortamda yeterince alan olmasına rağmen çoğu fare belirli alanlarda kümelenip yaşıyor ve aynı yiyecek kaynaklarını tüketiyordu. Anlaşıldığı üzere yemek yeme eylemi ortak bir faaliyet, sosyal bir eylem olarak görülmeye başlanmıştı ki bu da farelerin çoğunun aynı birkaç bölmeyi tercih etmesine neden olmuştu. Aynı evde yaşayan, aynı sofrada yemek yiyen birer apartman sakini gibiydiler. Ancak tüm bu bir araya toplanış zamanla çiftleşme sayılarında bir düşüşe yol açtı ve doğum oranı kısa sürede eski seviyesinin 3'te 1'ine kadar düştü. En ilginci ise fareler arasında sosyal bir dengesizlik ortaya çıkmıştı. Yeni doğanlarla birlikte nüfusun 3'te 1'i sosyal olarak diğerlerine baskın çıktı. Diğer 3'te 2'si ise sosyal açıdan atalarından daha az becerikli ve asosyal gözüküyorlardı. Dolayısıyla aradaki bağlar, etkileşimler, bir şey yapma, çaba gösterme gereksinimi olmaması durumları bağ kurma becerilerini azalttıkça Universe 25 geri dönüşü olmayan bir kaosa doğru sürüklenmeye başladı. 300 küsürüncü güne gelindiğinde yüksek ve düşük statülü erkekler arasında davranış farklılıkları daha belirgin hale geldi. Hiyerarşik düzenin en altındaki, toplumda daha ezik kalan erkekler kendilerini dişiler tarafından reddedilmiş halde buldular ve çiftleşme işlerinden tamamen çekildiler. Fare topluluğu içinde yerine getirecek hiçbir işi, rolü olmayan bu dışlanmış erkekler bazen birbirleriyle kavga etseler de artık tek başlarına yemek yemek ve uyumak zorunda kaldılar. Yavaş yavaş büyük gruplardan ayrılarak yalnız dolaşmaya başladılar. Yani toplumda bir şeylere ya da birilerine bir zararları olmasa da artık kendileri dahil hiçbir şeye faydaları da olmayacaktı. Ama onların aksine toplumda kendilerine yer bulan lider alfa erkekler ise daha saldırgan ve hırçın hale gelmişlerdi. Çoğu zaman açık bir tahrik ya da neden olmaksızın şiddete başvuruyorlardı. Etrafta dolaşıyor ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin diğer farelerle zorla birlikte oluyorlardı. Etrafta yeterince dişi olmasına rağmen eşcinsellik eğilimi gösteriyor ve yine etrafta bolca yiyecek varken yamyamlık yaparak kendi türdeşlerini yiyorlardı. Bu arada agresif alfalar ile dışlanmış omegalar arasında kalan, yani tam arada yer alan beta erkekler ise çekingen ve hareketsiz hale gelmişlerdi. Ne agresif tarafta ne de ötekileşmiş taraftaydılar. Ortada kalmış ve genellikle şiddete maruz kalır bir haldeydiler. Tabi erkek farelerin Evren 25'teki geleneksel rollerini terk etmeleriyle birlikte de yuvaları korumak dişilere kalmıştı. Birçok dişi daha agresif davranış biçimlerini benimsedi ve bazen bu durum yavrularına karşı şiddete dönüştü. Onların dışında Dışındakiler ise annelik görevlerinden tamamen kaçınarak yavrularına bakmıyor, doğurdukları gibi bırakıyor ve daha fazla çiftleşmekten kaçınıyordu. Haliyle bu da ölüm ile yaşam dengesinde ciddi sorunlara yol açıyor. Bazı bölmelerde yavruların ölüm oranı %90'ı aşıyordu. Calhoun bu durumu durgunluk aşaması olarak, diğer adıyla denge dönemi olarak adlandırdı ve aşırı agresif ve pasif davranış kalıplarını sosyal rollerin bozulmasına ve aşırı kümeleşmeye bağladı. Refahı kesin, kötü yahut tehlikeli dış etkenden uzak, çaba dürtüsünü kaybeden, yani yediği önünde yemediği arkasında olan toplum bozuluyordu. 560. günde popülasyon 2200 fare ile zirve noktasını buldu ama doğum ve ölüm oranı ortalama %100 seviyesinde seyrettiğinden nüfus artışı durmuş ve azalış başlamıştı. Bu ütopyanın yok olmaya kaydığı ölüm evresinin, diğer adıyla ölüm döneminin başlangıcıydı. Şiddet, düşmanlık ve üreme eksikliğinin ortasında yeni doğanlar, daha genç nesil olgunluğa erişti ve hiçbir zaman normal, sağlıklı ilişki, toplum, yaşam amacı örneklerine maruz kalmadı. Çiftleşme, yiyecek arayışı, ebeveynlik sorumlulukları veya bölge işaretleme, yani basitçe yaşam kaygısı kavramlarını bilmeyen bu fare nesli, uyanık oldukları tüm saatleri her şeye kayıtsız kalarak, yiyerek, içerek ve kendilerini temizleyerek, tabiri caizse ot gibi geçirdiler. Dışarıdan mükemmel, sakin görünümlerine atıfta bulunarak Calhoun bu farelere güzel olanlar adını verdi. Diğer farelerden uzakta yaşadıkları için kalabalık alanlardaki şiddete ve çatışmaya maruz kalmıyorlardı ancak yaşama dair hiçbir sosyal etkileşimleri de yoktu. Yani mantıken güzel olanlar ruhen ölüydüler. Calhoun'a göre bu ütopyada ölüm evresi iki aşamadan oluşuyordu. İlk ölüm ve ikinci ölüm. İlki varoluşun ötesinde, yaşam amacının kaybıyla, yani toplum içinde bir rol bulma arzusunun olmamasıyla karakterizeydi. Yaşayanın artık bir hedefi, amacı yoktu. O sadece nefes alıyor, tüketiyor ve döngüyü devam ettiriyordu. Ama döngünün kendisi de bir amaç olabilecekken aslında onlar bunu sadece zorunda kaldıkları için yapıyorlardı. Dünyada kapladıkları hacmin hiçbir değeri yoktu. Bu ilk ölüm metaforu güzel olanların amaçsız yaşamlarıydı işte. İkinci ölüm ise o hacmin yok oluşuydu. Bildiğimiz anlamda metaforik olmayan yaşamın fiziksel olarak gerçek sonu ve haliyle Evren 25'in terkini ifade ediyordu. Calhoun daha sonra güzel olan fareler hakkındaki gözlemlerini genişleterek farelerin de insanlar gibi dünya genelinde bir kimlik ve amaç duygusu taşıdığını belirtti. Gerginlik, stres, endişe ve en önemlisi hayatta kalmak için bir çaba harcama ihtiyacı gibi deneyimlerin topluma katılmayı gerekli kıldığını gözlemledi. Tüm ihtiyaçları karşılandığında ve herhangi bir çatışma olmadığında yaşama eylemi en temel ihtiyaçlara, yemek ve uykuya indirgenmiş oluyordu. Zaten Calhoun'a göre çabasız, tasasız, çatışmasız bir yaşamın paradoksu da işte burada yatıyordu. Bireyin yaşamından tüm bu duygular ve olgular çıkarıldığında hayatın bir amacı da kalmıyordu. Birey ruhen ölü hale geliyordu. Yavaş yavaş amaçsızlaşan, çiftleşmeyi ya da topluma katılmayı reddeden farelerin sayısı çeteler kuran, ve yağma yapan, yamyamlığa meyleden farelerden daha fazla olmaya başladı. Çünkü artık amaçsızlaşan toplumun amaçsızlaşan yavruları diğerlerinin sayısını geçmişti. Evren 25'te bilinen son gebe kalma 920. günde gerçekleşti. Onlar için sonsuz miktarda yiyecek, su ve diğer kaynaklar hala mevcuttu. Dert edilecek hiçbir şey olmamasıyla birlikte bunun bir önemi de kalmamıştı. Sadece otomatik makineler gibi nefes alıyorlardı. Çürüme başlamış ve Evren 25'i kendi yarattığı ölüme doğru sürüklenmekten alıkoyacak hiçbir sebep kalmamıştı. 23 Mayıs 1973'te deney ortamında yaşayan son fare de yaşlılıktan ölmüş ve amaçsız hayatının nihai sonunu gerçekleştirmişti. Ütopya tamamen çökmeden önce Calhoun, sosyal çekişme ve katliamdan arındırılmış yeni bir topluma bırakıldıklarında daha üretken bir yaşam sürüp sürmeyeceklerini görmek için güzel olanlardan bazılarını farklı bir kısma normal farelerin yanına yerleştirmişti. Güzel olanların zamanla asosyal yapılarını kırmalarını ve normal bir hale dönerek etraftaki diğer deneye katılmamış fareler gibi davranmalarını bekledi. Ancak onların ruhu gerçekten ölmüştü. Yeni yerde de aynı soyutlukta kalmışlardı. Etraflarında hayat, amaç, arzu devam ederken onlar aynı ruhsuzlukta hiçbir gelişim göstermeden yaşamaya devam edip ölmüşlerdi. Ama deney geçmişte yapılanlar gibi sonuç olarak kendi kendini imha etmişti işte. Calhoun'a göre insan toplumunun da Evren 25'in yok oluşuna yol açan aynı gelişmelere eğilimli olmadığını gösteren hiçbir şey yoktu. Yine de insanların daha sofistike bir tür olarak bu tür gidişatları tersine çevirecek bilgiliğe ve yaratıcıya sahip olduğunu daima vurgulamıştı. Ama farkındayım, bu anlattıklarım, deneyin seyri size de tanıdık geldi bir yerlerden. Belki çürüyen sizdiniz, belki de çürümeye tanık oluyorsunuz. Hatta hayatınızı tekrar eden bir döngüden dışarı atamıyor da olabilirsiniz. Bazen mutlu olmak, mutsuz olmak, çalışmak, çalışmamak, her şey tatminden uzak olabiliyor. Deneydeki fareler gibi hissetmemek işten bile değil, farkındayım. Düzen değişiyor ve biz ya ayak uydurmaya çalışan ya da düzeni değiştiren rolüne bürünüyoruz. Ama geçmişten günümüze biz insanoğlu bir şekilde çıkıyoruz o çemberin içinden. Yani çoğumuz. Yeter ki ya düzeni değiştirin ya da ayak uyduran olun. Bu yöntem yüzyıllardır işe yarıyor. En azından şimdilik ve umarım gelecekte. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.